Normalde işte video efektlerimiz var değil mi? Bu video efektlerimizi işte katmanımızı atıp katmanımız üzerinden bunu keyframe'lendirebiliriz. Ama daha da güzeli var. Aslında Audio Track Mixer'ı açtığımızda Audio Track Mixer'ın içerisinde mesela ikinci kanala bir efekt vermek istiyorum. Ne bu efekt? Reverb'den Studio Reverb. Studio Reverb'ı açtık. Burada ıslak kuru ayarı var. Ben geliyorum bunu Vocal Reverb Medium diye bir efekt attım. O da nasıl bir efekt dinleyelim.
T V veya bir şeyler bir şey.
Böyle bir yankı efekti. Write diyerek aslında yaz seçeneğine getirerek, bak bunlar harika olaylar. Wet output'unu mesela bak şimdi başlatacağım.
Selamlar sevgili radyo dinleyicilerimiz. Bugün sizlerle birlikte Onur Naci Öztürkler'in son videosunu izleyeceğiz.
Islak kurudaki ıslak işlemine keyframe'ler ekledim. Eklemedim aslında değil mi? Görmediniz. Aslında ne yaptım abi? Burada write diye bir seçenek var. Yaz. Şimdi oku diyorum. Yani yazdığım şeyleri oku diyorum. Sadece bu sesi dinleyeceğim.
Selamlar sevgili radyo dinleyicilerimiz. Bugün sizlerle birlikte Onur Naci Öztürkler'in son videosunu izleyeceğiz.
Bak keyframe işlemleri akıyor orada. Bunu da nereden görebiliriz? Şimdi katmanımın sol altında Show Keyframes diye bir bölüm var. Buna geliyorsun. Studio Reverb içerisindeki wet'i bir göstersene bana diyorsun. Bak böyle işlemler yapmışım. Gördün mü?
Selamlar sevgili radyo dinleyicilerimiz.
Efekt arttı. Düşüyor. Daha da düşecek.
Bugün sizlerle birlikte Onur Naci Öztürkler'in son videosunu izleyeceğiz.
Hop.
Evet. Bu videoyu izlerken aslında radyo, T V veya bir şeyler bir şeyler nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Konuşamadım.
Gördün mü? Aslında e, bu Audio Track Mixer üzerindeki write read bölümleri çok önemli abi. Bunlara isterseniz daha detaylı gireriz de çok insanların merak edeceği şeyler değil.